Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Grafiğe biraz sonra geçeceğiz. Hisse nasıl hoplatılır hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir. İlk önce habere bakalım. Yayınlanma tarihi 27 Mart 2025, bugün 15.59, yani saat daha 4 olmadan kamu aydınlatma platformuna Sasa Polyester Sanayi AŞ'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Hemen bakalım. Olağan genel kuruluna onayına sunacak yeni pay geri alım programı. Bakalım haber bizim için ne diyor? Burada Sasa Polyester AŞ'nin pay geri alım programını anlatmış arkadaşlar. Hemen şurada 3. sayfaydı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şurada arkadaşlar hisse ile ilgili hemen şöyle bakalım. Bakın ne diyor? Şurada arkadaşlar. Geri alım için ayrılan fonun toplam tutarı ve kaynağı. Geri alım için belirlenen toplam azami fon tutarı 2 milyon TL, pardon 2 milyar TL arkadaşlar. Ciddi bir rakam tabi. Çok görünce böyle bir anda afalladık. 2 milyar TL olup tamamı şirketin veya bağlı ortakların iç kaynaklarından karşılanacaktır diyor. Burada tabii ki arkadaşlar hisse için güzel bir haber olduğunu nasıl anlıyoruz? Hemen grafiğimize bakalım. Bakın arkadaşlar. Şurası tam şu kırmızı barımız saat 16 arkadaşlar. Tamam mı? Hemen şöyle bir bakalım. Buradan sonra hemen lambadanak nasıl yükselmiş şöyle baktığımız zaman. Hemen dur arkadaşlar. Şöyle hemen şunu silelim. Hemen cetvelimizi açalım arkadaşlar. Tam da şurası. Şuradan itibaren alalım. Hisse arkadaşlar %6.75 artış gerçekleşti. Yani kapanışına göre baktığımızda 3 lira 50 kuruşlardan 3 lira 76 kuruşa 26 kuruş arkadaşlar hızlı bir artışla beraber yukarı doğru çıktı. Tabi günü nasıl kapattı? Günü %7.25 artışla kapattı gözüküyor. Peki bunun dışında arkadaşlar günlük grafiğimize hemen şöyle bakalım nedir ne değildir. Bu 5 dakikalık grafik. Günlük grafiğimize baktığımız zaman hisse arkadaşlar açıkçası şuradaki gap'i almaya mı çalışacak diye düşündürtmüyor değil. Buradaki gap'e baktığımız zaman aradaki bölge 3 lira 94 kuruşla 3 lira 79 kuruş arasında gözüküyor. Hacimde bir artış var mı arkadaşlar? Çok ciddi hacimde bir yükselirken çok ciddi bir hacimde artışımız yok. Ama hisseye baktığımız zaman arkadaşlar eğer ki olası bir durumda şuraya bakın 3 lira 78 kuruşun üzerine kapatırsa bir anda gözümüzü açtığımızda 4 liranın üzerine bile 60 olma ihtimali var. Ha burası yukarısı için arkadaşlar. Aşağıda destek noktası için 3 lira 15 kuruşun altına indiği zaman da aşağıda tutunacak yer var mı diye bakmaya çalışıyorum hemen arkadaşlar. Aşağıda çok da tutunacak bir yer yok gözüküyor. En yakın destek noktamıza şu anda baktığımız zaman 2 lira 79 kuruş. O da nereden geliyor? 2022 9. ayındaki fiyat desteği arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.